Sosyal Hizmet Bölümü mezunları bizim bakanlığımızın ana çalışma alanlarındaki meslek personellerimizden birisi.
Evet.
Onları çok seviyoruz. Önce onu söyleyeyim. Ve geçtiğimiz yıl biliyorsunuz Hakan Bey, biz bakanlığa 6.000 personel aldık. Bunun içerisinde işte meslek personellerimiz vardı, destek hizmetlerinde çalışacak arkadaşlarımız vardı, bakım personellerimiz vardı, pek çoğu vardı ve bunların içerisinde aslan payını biz meslek gruplarına ayırdık.
Evet.
Özellikle sosyal hizmet mezunlarına, psikolojiye, sosyolojiye vesaire gibi. Dolayısıyla şu anda bu anlamda çok ciddi bir alım zaten yaptık. Önümüzdeki süreçte ihtiyacımız oldukça gayet tabii ki arkadaşlarımızı aramızda görmek isteriz. Ama takdir edersiniz ki sürekli ve bütün mezunları kamuda değerlendirmek söz konusu değil. Burada şöyle bir şey yapıyoruz. Özellikle bunu altını çizmek istiyorum. Çünkü bu bizim için çok önemli. Ülkemizin geleceği için de çok önemli. Biz şu anda özellikle özel sektörü de bakım hizmeti noktasında meslek personeli arkadaşlarımızın istihdam edilebilecekleri alan oluşturmak noktasında çok yakın çalışıyoruz ve teşvik ediyoruz.